Herkese merhaba. Haftanın değerlendirmesine aslında yeni hocalarla başlamak lazım. üç yeni hoca göreve başladı ve iki galibiyet bir beraberlik çıktı. Pendikspor kazandı, İstanbulspor kazandı ve berabere biten karşılaşmada Samsunspor yeni hocasıyla Başakşehir'den bir puan aldı. Tüm bunlar olurken Konyaspor'un teknik direktörü değişti. Muhtemelen aralarında Rıza Hoca, Aykut Hoca, Selçuk İnan Hoca gibi ismini bildiğimiz ve aşina olduğumuz hocalardan biri Konyaspor'a göreve gelecek. Ama virgül koyalım amaya. Ee, sanki yönetimler yavaş yavaş Türk hocaların o dertleriyle uğraşmaktansa, Türk hocalarla muhatap olmaktansa yabancı hocalara doğru bir gidiş söz konusu ki son şeyde e, Hakan Yakın'ı da yabancı kabul edelim. İsviçre vatandaşı Türk ama yabancı kabul edelim. Hakan Yakın Samsun'un hocası ve de İstanbul e, şeyin hocası, e, Pendikspor'un hocası, yabancı hocalar acaba tekrar egemenlik kuruyor mu? Hatta Habertürk nokta com'daki arkadaşlarımıza, H T Spor'daki arkadaşlarımıza da buradan güzel bir dosya haberi çıkar diye düşünüyorum sanki. Güzel bir iş olabilir o noktada. Haftanın maçı Galatasaray Beşiktaş mücadelesiydi. Beşiktaş maça ilk beş altı dakikada oynamak isteğiyle başladı. Sonra oyunu Galatasaray bir ara eline aldı ama Beşiktaş ilk yirmi dakikada Galatasaray karşısında sinmedi. Ama Galatasaray üstün müydü? Evet üstündü. Gol pozisyonu var mıydı? Kerem'in e, karşı karşıya pozisyonu var. Kerem arkadaşımıza herhalde birileri dedi ki bak o topu ayağının üstüyle direğin altına vurursan buna iki gol sayıyorlar. Sanıyorum öyle söylediler. Dolayısıyla e, gol pozisyonu vardı. Üstün olan Galatasaray'dı ama Beşiktaş yılmadı. Orada bir e, direnç elde etti. İlk yirmi yirmi beş dakika. yirmi üçüncü dakikada Mert'in kurtardığı pozisyon. Sonrasında işte e, gelen gol, e, ardından kırmızı kart. Maçın dengesi Galatasaray lehine değişmedi. Beşiktaş ikinci yarıda Oxlade-Chamberlain'le Masuaku değişikliğiyle beraber oyunu ele aldı. Okan Hoca da maçtan sonra haklı olarak oyuncularına serzenişte bulundu. Ya Beşiktaş on kişi, biz bu oyunu Beşiktaş'a vermememiz lazım kabilinden çok doğru hoca tespitte bulundu. Bence e, basın toplantısında da e, bulundum. O, Okan Hoca'nın vücut dili, yani Bayern Münih maçı için çok umut taşımıyordu. Icardi yüzde doksan oynamayacak. E, ben bu arada inşallah oynar Icardi oynasın diyenlerden değilim. Ee, bu maçın taktiğinde Galatasaray gömülecekse Icardi'nin yokluğu işe de yarayabilir. Hangi maç? Bakınız Fenerbahçe deplasmanı. Hatırlayın. Torreira yok, Icardi yok. Okan Hoca ilk maçında yenmişti. Barış Alper'in güçlü oyunu olabilir. Fenerbahçe, Galatasaray, Bayern Münih Galatasaray maçları aynı değil ama yani Icardi yok diye ahlanıp vahlanıp diz dövmenin alemi yok. Icardi'nin olmaması Galatasaray'a avantaj bile getirebilir oyun stratejisi açısından. Yoksa Icardi'nin ne varlığını ne gücünü ne oyununu tartışacağız bu noktada. Fenerbahçe Hatayspor mücadelesine gelelim. İsmail Hoca'nın bir tavrı, bir tutumu var.
Bir önceki gelişinde, yani Jorge Jesus'tan önceki gelişiminde hepiniz hatırlıyorsunuz. E, Crespo, Zayt, Mert Hakan, sağda İrfan, solda Rossi, ileride Serdar'la bir on bir on iki hafta oynamış ve başarılı bir performans elde etmişti Sayın İsmail Kartal Hoca ve bunu sürgit devam ettirmiş. Hatta Arda Güler niye oynamıyor, turşusunu mu kuracak falan lafları da hep beraber etmiştik. İsmail Hoca bu sene o öndeki altılısını çok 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 önce buldu. Öndeki altılı ganyanını kazanmak üzerine kurdu İsmail Hoca. Yani altı numarada İsmail, sekiz numarada Fred, on numarada Szymański, sağda İrfan, solda Tadic, ileride Dzeko altılısıyla Fenerbahçe zengin oluyor. Çok doğru bir oyun oynuyor. İki kanatta Ferdi ile Osayi Samuel. Zaten e, bir tek Osayi Samuel acaba mı dedirten oyuncu. Ferdi zaten vazgeçilmez. İki savunma e, göbeği Becao ile Djiku vazgeçilmez. Kaleci vazgeçilmez. Yani Fenerbahçe aslında on buçuk kişiyle oynuyor her e, lig karşılaşması ve müthiş bir baskı, müthiş bir ön alan presi. Yanılmıyorsam altı ya da yedi tane gol attı bu ön alan presi ve baskılardan sezon başından beri. Çok kıymetli işler oluyor. Zaten yetenekli oyuncular ve Fenerbahçe taraftarı belki de Sayın Başkan Ali Koç'a serzenişte bulunuyorlar. Ya başkan daha önce bu kadroyu bize niye kurmadın diye. Bu sene Galatasaray ve Fenerbahçe rakiplerinden ayrılmış vaziyetteler. Bunu her maçtan sonra her rakip takım teknik direktörü adeta söylüyor. Burak Hoca, Burak Yılmaz hem o futbolculuğundan gelen büyük gücü hem de e, etki bir figürü Türk futbolunda. Yani ben sekiz dokuz puanlardan gelinip şampiyonluğunu gördüm falan diyerek belki oradan biraz dışarı taştı ama kalan hocaların neredeyse hepsi e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın çok ayrıldığını ifade ediyorlar. Fenerbahçe iç sahada beklenen bir galibiyet aldı. Hatayspor'dan iki güzel gol gördük. İrfan Can'ın golü de çok güzeldi. E, Hatayspor savunması üçlü başladı. Volkan Hoca sonra hatasını gördüğünü ve beşliğe döndü, e, dörtlüye döndüğünü ifade etti. E, olabilir teknik direktörlük aşamasında Volkan Hoca çok çok deneyimli bir hoca değil. Hatalarından ders alacak çapta da bir insan. Yanılmıyorsam Volkan Hoca'nın hocalıkta yani var mıdır yüz tane karşılaşması? Zannetmem. Yoktur. E, o da deneyimlerinden ders alacaktır. Lig ikili bir yarışa doğru gidiyor. Galatasaray'ımız Bayern Münih'le, Fenerbahçe'miz Ludogorets'le evlerinde karşılaşıyorlar. Salı Perşembe on dokuz kırk beş Beşiktaş Bodo Glimt deplasmanı zor bir deplasmana gidiyor. Gelecek hafta tekrar buluşup değerlendirip bu güzel karşılaşmalardan olumlu ve güzel sonuçları lig haftasında neler yaşandığını hep beraber H T Spor YouTube kanalında sizlerle paylaşacağız.